Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de kamera arkasındayım.
Bugün bakın ne kadar güzel bir yerden size e, konuşuyorum. Çok güzel.
Mağaza açtık arkadaşlar, butik açtık.
Buyurun yeni mağazamız arkadaşlar, seç beğen al diyeceğim.
Evet vallahi.
Tabii ki de şaka yapacağım. Arkadaşlar yarın Yağmur'un kuzeninin doğum günü var. Yağmur'la Yaprak kuzeninin doğum gününe gidecekler ama e, onları önceden bir prova yapıp hazırlamam gerekiyor. Çünkü e, saati geldiği zaman beni inanılmaz strese sokuyorlar. Bir yandan Yaprak çekiyor, bir yandan Yağmur çekiyor. Ben arada kalıyorum. O yüzden bugünden hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle birkaç tane elbise arasından seçeceğiz şimdi. Yağmur'la Yaprağı göstereceğim. Hangisini istiyorlarsa ona göre hazırlayacağım. Önce Yaprağınkilerden başlamak istiyorum arkadaşlar.
Yaprak çok kıskanç arkadaşlar. Yağmur çok kıskanıyor.
Evet, yaprağı es geçemezdim çünkü Yağmur'u inanılmaz kıskanıyor. Şöyle yaprağın şöyle yapayım bir dakika. Şöyle unicornlu bir elbisesi var. Şöyle güzel bir elbise. Aynısı hatta Yağmur'un da var, şurada göstereceğim. Ama Yağmur daha önceden giymişti onu bir doğum gününde. O yüzden onu giydirmeyeceğim. Sen gel bakayım şöyle. Bir bekle bakayım şurada. Şimdi bir de şöyle bir elbise var. Bu herhalde basit kaçar. Şimdi Yağmur çok süslenirse Yaprak çok sinirlenir arkadaşlar.
O nedir ya Zeynep, Allah'ını seversen olur mu hiç ya? Zaten beğenmez onu.
Olmaz değil mi? Bunu eliyorum o zaman arkadaşlar.
Ağlar vallahi Yağmur öyle görünce şimdi.
Şöyle o zaman yaprağı bunların ikisi arasında seçenek sunacağım. Bakayım hangisini beğenecek, hangisini seçecek, tamam mıdır?
Bence, bence tam seçimi yaprağa bırakalım.
Sence ne dersin? Gayet iyi, güzel. İkisi de parlak, güzel, simli falan işte.
Evet.
Yaprağın ikisini tamam kararlaştırdık.
Akşamdan bunları hazır edelim de değil mi? Sabahtan şu olmasın.
Aynen öyle. Şimdi Yağmur'a, Yağmur'a, Yağmur'a bakın. Yağmur'un şu elbisesi var. Şöyle
Çok güzel.
güzel bir elbise.
Bunu yeni almıştık zaten değil mi? En son aldığımız elbise bu.
Evet, çok fazla giyinmedi bunu zaten. Şöyle kurdalesi de var arkasında. Güzel bir elbise ama ben yine de Yağmur'a bir seçenek daha sunacağım. Pembeyi mi sence, kırmızıyı mı? Ne dersin?
Vallahi sarı da güzel duruyor, bilmiyorum Zeynep. Göster istersen bir arkadaşlar da görsün.
Sarıyı mı? Ya yok sarı.
Önceki videolardan belki arkadaşlar görmüştür ama.
E, evet. Ama biraz ağır ya bu. Bunu belki doğum günü şey, sanki kendi doğum günüymüş gibi olur.
Tam prenses elbisesi bu.
Evet, olmaz. Bunu eliyorum. Şöyle bir de pembe var. Pembe de mavinin sanki aynısı gibi değil mi Yüksel? Böyle çiçekler falan var etrafında, baksana.
İkisi de güzel bence de. Tamam.
Kurdalesi de var. Gayet güzel.
Hadi bunları alalım, aşağı inelim şimdi, tamam mı?
Pembeyi mi alalım diyorsun?
Bence ikisine pembeyle şey alalım. Mavi alalım.
Kırmızı, kırmızı?
Kırmızı mı bilmiyorum ki Zeynep.
Kırmızı da var Yüksel.
Kırmızı bence doğum günü için şey olmaz mı ya? Çok ağır.
Ağır olur ya, değil mi?
Bence de Zeynep.
Çok ağır olur. Şöyle güzel bir elbise ama ben çok seviyorum bu elbiseyi, rengini de çok seviyorum ama neyse artık yapacak bir şey yok.
Öbür renkler bence iyi.
Şimdi Yağmur yaprağınkileri de alalım. Ha bir de Yağmur'un ayakkabısı var, onu da alacağım Yüksel.
Ayakkabısı mı?
Ayakkabıyı da artık aşağıda gösteririz. Şimdi şey yapmayayım, tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
O çok ağır arkadaşlar. Evet, Yağmur'un odasına geldik arkadaşlar.
Wow. <laughs> Anne bir şey diyeceğim ya.
Yağmur. Heh.
Hangisini giyeceğim ben şimdi?
Seçimi sana bırakıyoruz Yağmur.
Yağmur valla.
Tamam.
Tamam anneciğim, sana da giydireceğim. Şimdi Yağmur bak iki tane elbiseni getirdim anneciğim.
Bakalım şimdi hangisini giyinsem?
Hangisini istiyorsan onu seç sen. Hangisini beğeniyorsan. Ha?
Pembeyi mi giyinsem?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum, sen karar ver. Sen hangisinin içinde rahat ediyorsan, hangisinde kendini daha iyi hissediyorsan onu giy.
Hayır ya, pembe istemiyorum. Bunu istiyorum. Maviyi
Mavi mi?
Vallahi benim favorim de maviydi zaten.
giyineceğim, evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Ben de maviyi seçersin diye düşünmüştüm.
Anne bir şey diyeceğim. Herhalde ojelerimi sileceksin.
Ne? Oje mi?
Ha, bakayım ojene.
Baksana uyum sağlamıyor çünkü.
Ha, tamam ojelerini de sileriz. Tamam, okey. Şimdi bir dakika.
Yaşasın.
Sen bunu al.
Efendim. Tamam.
Giyinmeye başla bakalım hadi. Git hadi giyin sen onu. Şimdi gel gelelim yaprağa arkadaşlar. Yaprak bizi biraz zorlayacak ama. Şöyle bir dakika.
Yaprak kızım.
Yaprak bak. Hangisini istersin?
Pembeyi seçecek.
Pembe.
<laughs> Nereden biliyorum?
<laughs> Ama pembenin çiçeği kopmuş anneciğim bak.
Nereden biliyorum ama?
Şimdi fark ettim de çiçeği kopmuş ya.
Aa.
Yaprak bak bunda çok güzel unicorn var. Bunu giyin sen. Çok tatlı bak. Tüyleri de var parlak parlak.
Ya Zeynep bırakalım bunu. Hangisini istiyorsan onu.
Her şeyi kopuk ya, o yüzden dedim ya, uğraştırmayayım dedim.
Tamam, pembeyi seçti. Yapacak bir şey yok. Pembeyi seçti.
Neyse tamam, Yaprak da pembeyi seçti.
Hadi bakalım.
Yaprağı da pembeyi giydireceğiz. Hadi giydirelim, ondan sonra devam edelim.
Hadi annesi. Tamam. Yaprak coştu, elbiseyi giyindi ya.
Dön bakayım Yağmur nasıl oldu?
Çok mu beğendin?
Bakayım bozuk bir yeri var mı?
Evet.
Gayet iyi. Ama şimdi ayakkabıları unuttuk.
Oo, ayakkabılar.
Ayakkabıları da giyin. Çorapları çıkar Yağmur, çoraplarla ayakkabı mı olur?
Aa, Zeynep ayakkabıyı gösterme, gösterme, gösterme.
Aa, unuttum arkadaşlar.
Ya bak gördün mü, ağlayacak şimdi.
<laughs> Ay. Tamam abla giysin sana versin. Yağmur çoraplarını çıkar kızım, o çorap olmaz.
Bence şey yap, bir tanesini Yağmur giysin, diğerini Yaprak giysin. Şimdilik geçiştirelim, yoksa Yaprak
O zaman bir tanesini sen al, bir tanesini sen al.
Ne? Ama anne böyle de olmaz
çok ağlayacak yoksa.
Ah, ama bu sana göre değil ki anneciğim ya.
ya.
Bence Yağmur.
Aşkım bu sana göre değil değil. Yağmur sen bir geçir ayağını da bekleme sen.
Yağmur bence giyme.
Anne fazla ben gelemem ki, elbisem var.
Aa ayakta.
Bence giydirme, giydirme. Bak giydirme, ağlayacak yoksa Zeynep.
Za zaten istemiyor, şey yapıyor ya.
Tamam. Tamam.
Yağmur maalesef kızım.
Ama olmaz.
Niye olmaz?
Yağmur.
Bana ne?
Yağmur kardeşin ağlıyor, olmaz kızım.
<laughs> Olur olur, hiçbir şey olmaz.
Bana ne?
Hiçbir şey
Tamam mı?
Bana ne?
olmaz.
Şimdi annen gösterdi.
Bana ne?
Bunlar hazırda kalacak. Yarın giyinirsin zaten.
Ya hayır. Belki küçük gelecek.
Sen ne giyin biliyor musun Yağmur?
Yağmur nasıl küçük gelsin kızım?
Sen bunları giyin bence.
Yeni aldı zaten onu.
Bunlar gayet iyi olur bence o elbisenin altında. Getir kızım ayağını. Getir diğeri diğeri.
Yok artık.
Ay bununmuş pardon. Dur çorabını giydireyim.
Zeynep ayakkabıyı giydirme yoksa Yaprak biliyorsun.
Heh. Biliyorum biliyorum. Zaten baksana ayak, ayakkabıyı geçirdi ayağına ya, Yaprak.
Yaprağın ayağında var. <laughs>
E, Yaprağın ayakkabısını niye getirmedin?
Yaprağın ayakkabısı şey değil ama ya. Botları var diye o yüzden getirmedim. Botu şey yok ki o bu.
Yaprak. Zaten içeride geçeceği için Yağmur. Yani sen de ayakkabıyı niye diye giyiniyorsun ki?
Şimdi ben Cinderella'nın çorabını giydiriyorum arkadaşlar.
He? Düğüne gitsen anlayacağım yani, ayakkabıyı giyineceksin de yani.
Şşt.
Sonuçta içeride olacaksın kızım.
Cinderella'nın çorabını giyiyorum.
Nasıl çorapı ya?
Çorap. Ya ayağını yan yapmasana.
<laughs> Elbiseyle çok uyumlu oldu yalnız. Çok uyumlu oldu Zeynep bence.
Biliyorum.
Hemen.
Ah getir ayağını.
Yok artık.
Bakalım eğer şefaflık olursa Cinderella'yı bulduk demektir.
Ay Zeynep sen de var ya.
Anne ters oldu, ters.
Ciddi ciddi giydiriyorsun sen de ya.
Evet.
Halim bu.
Son halin bu değil ama.
Aa evet.
Değil mi?
Ojeler.
Bakayım bir. Oje var zaten.
Baksana pembe renk ama.
Ne olmuş Yağmur pembeyse ya?
Hayır mavi istiyorum ben, mavi mavi mavi.
İyi sen bilirsin. Bakalım annen oje sürecek mi?
Çok güzel olacak.
Annen oje sürecek mi ama sana?
Sürecek tabii ki de.
Bilmiyorum, bakacağız.
Annem sürer tabii ki de.
Gelsin de bir soralım.
Ya baba şu ayakkabılara bak ya. Ne alaka ya?
Oo, çok fena oldu Yağmur.
Bununla bu ne alaka ama? <laughs> Efendim.
Yağmur. Bak kızım sana oje de getirdim. Bu maviyi sana süreceğim. Gel Yaprak gel.
Ama anne iki tane getirmişsin yaprağı.
Yaprağı iki tane. Yaprak şu an huysuz. Ayakkabılar yüzünden huysuzluk yapıyor. Ben yaprağa bunu sürecektim ama yaprak bunu istedi. Gece parlayan ojeden istedi arkadaşlar. <laughs> Fosforlu ojeden istedi.
Şu anda benim tırnağımda bundan var.
Hangisini süreyim Yaprak? Hangisini süreyim?
Ben bunu.
İkisini de. İkisini de mi
Bana ne?
Tamam
istiyorsun?
Bana ne?
annesi, tamam geçiştir sen.
Ya tamam boş ver, ben sana bunu sürerim Yağmur. Şu ojelerini çıkaralım bir, tamam mı asetonla?
Aa aseton nerede?
Aşağıda. Neyse sonra süreriz bunu da artık. Ee,
Hayır. Şimdi sürelim.
şimdi değil anneciğim ya, sonra süreriz. Ne dersin?
Şimdi çıkarsın bence annen o ojeleri, ondan sonra sabah sürersin anne.
Onu bir temizlemem lazım anneciğim, o yüzden.
Tamam.
Bir de biraz dinlensin tırnaklarını.
Tamam.
Öyle üst üste oje sürmek çok iyi değil.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ben bak bu arada sürdüm. Ben daha kendikilerimi temizleyeceğim anneciğim. Ee, Yağmur bak üstümüzü çıkarıyoruz.
Efendim.
Yaprağın ikisini de buraya koyacağım, tamam mı? Yarın beni lütfen strese sokmamanızı istiyorum.
Tamam.
Güzel güzel üstümüzü giyineceğiz. Ojelerimizi süreceğiz. Saçımızı yapacağız, gideceğiz.
Tamam. Tamam anne.
Hangisine? Tamam al sende kalsın yaprak onlar. Tamam mı kızım?
İkisinden de istiyor.
Arkadaşlar bu arada doğum günü öyle herkesin geldiği bir doğum günü değil biliyorsunuz, virüsten dolayı, pandemi döneminden dolayı öyle kalabalık şeylere giremiyoruz.
Aile arasında.
Kendi sadece amcasının kızı ve sadece görüştüğümüz annesi babası olacak, amcası yani Yağmur'un amcasıyla yengesi olacak, kızı olacak, biz olacağız, bir de başka kimse olmayacak.
Bir de yaprak o.
Böyle kendi aramızda bir kutlama yapacağız. Maalesef bu dönemlerde böyle kutlamalar oluyor.
Ne yapalım?
Yani bu kadar bizden de. Evet arkadaşlar şimdi videomuzu kapatacağım çünkü Yaprak çok huysuzluk yapıyor. Yaprağa mecburen oje süreceğim. Yağmurcuğum sen de üstünü değiştir kızım.
Efendim.
Güzel güzel uyu. Yarın erken kalkacağız.
Tamam.
Hazırlıklarımıza devam ederiz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar beğendin mi? Senin içine sindi mi Yağmur?
Evet, çok.
Beğendin değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam. Yaprak zaten beğendi arkadaşlar. Onu sormuyorum. Çok beğendi o. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için, yorum yaptığınız için, videomuzu izlediğiniz için, paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
İlk defa kanalımıza gelenler lütfen e, abone ol tuşuna bassınlar. Ay kırıldı.
Yok kırılmadı.
Arkadaşlar bu arada ya Yaprak bugün bir tane oje kırdı. Bunun şu fosforlunun yeşilini kırdı. Bu da ikinci olacak herhalde. Ee, kanalımıza ilk defa gelenler lütfen bildirim zilini de açsınlar, abone ol tuşuna da bassınlar. Yaprak çok huysuz. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.